Ara sıra yayın açarız demiştik. Bir fırsat bulduk, yayın açalım dedik. Hem de bahaneyle sizlere kısa bir bilgi paylaşayım. Motosikletimizin lastiği yarılmış yanaktan. RKS Spontini. Yani hemen hemen biliyorsunuz jantı falan Space ile Activa S'te falan aynı olabiliyor. Egzozun kendi orijinal saplamaları herhalde ya yalamaydı ya kırıktı, bilmiyoruz. Şöyle saplamalar koymuşlar. Bir tanesi de kaynamış, sökerken kırıldı. Şimdi kırık civatayı nasıl sökeceğimizi göstereyim size. Balata falan iyi durumda şu anda. Temizliklerimizi yaptık. Lastiğimizi taktık. Yerine takmadan da bunu çıkartalım dedik. Arkasında somun vardı. Somunu söktüm. Yani bu şu an kolay bir civata olduğu için çok uğraştırmadı. Ama kaynamıştı. Güzelce WD-40'ımızı sıktık. Bir süre lastiği falan takana kadar o iyice yumuşadı. Ondan sonra bu somunu sıktım buraya. Peşine kontra bir tane somun sıktım güzelce. Bak bu şekilde çevire çevire bu kırık civatayı içeriden çekip alacağız. Yerine yeni bir civata koyacağız. Bu şekilde. Zaten belli bir yere geldikten sonra yumuşadı. Çünkü WD-40 hem pas sökücü hem yağlayıcı özelliği olduğu için. Bu burada kaynamış. Şarjlı makinayla sökmeye çalıştık. Alttaki rahat çıktı da bu tarafı sökerken kopardı aldı. Isı verir. Böyle çok kaynayan civatalarda da alüminyum blok olduğu için zorlamaya gelmiyor. Kırılabiliyor. Kırmamak adına biraz ısı verip alüminyumu yumuşatabiliyoruz. Alüminyumu biraz yumuşattığımızda civatayı salıyor. Oradaki paslar, korozyonlar biraz salabiliyor kendini. Kamera çok sallanıyorsa kusura bakmayın. Tripod'da değil şu an, elimde tuttuğum için size işi gösterebilmek adına. Telefon susmuyor her zamanki gibi, kusura bakmayın tekrardan. Bayağı söktük, lokma girmiyor. Şunun altına pullu somun mu diyorlar. Geniş, altı geniş somunun biraz. Lokma girse makineyle bile çeker alırım onu 2 dakikada. Gerçi çıktı artık, bundan sonrası kolay zaten. Şöyle tersime geliyor.
Yayın açamıyoruz, fırsat bulamıyoruz. Bazen böyle fırsat oluyor. Ufak bir konu oluyor. Diyorum ki öyle şeylerde bari en azından yayın açayım, insanlar bilgilensin. Şimdi bunu kaynak maynak bir dünya uğraşacaktık normal şartlarda. Ve tabii mecbur kaldığımızda kaynak da yapabiliyoruz. Bir somunu için sokup içini kaynakla doldurup da sökebiliyoruz. Mecburi durumlarda çıkmadığı zaman mecbur öyle yapacaksın. Ama bizim şansımız varmış. Şurada zaten küfleri görüyorsunuz. WD-40'ı güzelce sıktık. Biz lastiği falan takana kadar o orada yedi iyice. Ondan sonra da çevirdik aldık. İkinci bir taktikte eğer vakit vardır mesela akşamdan sökeyim sabah toplarım düşüncesi olmuştur. Sökememişsinizdir. Kırılmıştır, böyle bir durum olmuştur. Bir şekilde ince bir şırıngayla bir şeyle hidrolik dökerseniz hidrolik de orayı yumuşatır. Hidrolik bir şekilde orada bekleme imkanı olursa, hani yoğun bir şekilde biriktirme imkanınız olursa onun içine sabaha kadar işler zaten. Sabah geldiğinizde çok uğraştırmadan sökülür. Ay. Yani işler bu şekilde. Bir tane Citroen'imiz var. Onun da aynı civata kırılmış ama onunki çok sıkıntılı bir yerde. Ne kaynak yapabiliyoruz ne ters kılavuz salabiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Onu mecbur civatayı orada dele dele çürütüp farklı bir diş boyutu yapacağız. Silindir kapağını sökmüştük de aracın. Enjektör saplamaları üzerinde kalmış. Bir tane kalmış daha doğrusu. Helikoil yapmışlar daha evvelden. Öyle yani. Bakalım bakayım ne yapacağız. Onda ayrı bir şey. Bir tane RKS Wildcat'imiz var. Onun da videosunu çektim. Toplama aşamasında. Onu da paylaşırım yakın zamanda. O da şase yamulmuş. Motor askı demiri falan yamulmuş kazalı. Topladık onu da. Bir de bu var. Bunu da bitirdim mi? Bir tane arabamız var. Onun da videosu aşama aşama çekiliyor. Onun işi bayağı bir uzun olduğu için sıkıntı. İşte trigeriydi, eksantrik keçesiydi, contaları, ıvır zıvır, enjektör keçeleri, enjektörleri, devir daimi, ne bileyim işte karteli. Temizlikleri hep yapıldı. Ondan sonra yağ filtresi, turbosu, bir dünya şey değişiyor arabanın. NGR borusu temizleniyor falan. Her tarafı balçık, çamur olmuş yağdan, kurumda. Böyle yani. Arkadaşlar, yayın açamıyoruz ama ara sıra açtığımızda da böyle birkaç tane izleyenimiz geliyor sağ olsunlar.
Oy, oy, oy. Arkadaşlar telefonumuz susmuyor maalesef. Arayan arayana. Yayına burada son veriyorum. Geri dönüş yapalım insanlara, ayıp olmasın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.